Herkese selamlar, ben Muhammet Usta. Bu kanalda sadece Private Label konuşuyoruz. Başlayalım. Private Label yapacaksanız bu işin bir ayağı da üretimi nerede yapacağınız oluyor. Tedariği nereden sağlayacaksınız? Özelleştirilmiş o ürünler nerede üretilecek? Bunu bulmanız gerekiyor ve burada akıllara takılan bir soru var. Biz bu üretimi Türkiye'den yaptıramaz mıyız? Bunu anlatmaya çalışacağım bugün. Tabii ki yaptırabiliriz esasen. Üretimi Amazon'un açısından baktığınızda nerede yaptırdığının hiçbir önemi yok. Ama izlediğin taktikler burada çok önemli. Mesela benim taktiğimi izliyorsan ki benim uyguladığım yöntem yeni bir piyasa, yeni bir ürün bulmak. Piyasa yeni olduğu için çok hızlı bir şekilde girebiliyor olmam lazım. O yüzden benim tedarikçimi çok hızlı bir şekilde bulup çok hızlı bir şekilde üretim tarafına geçebiliyor olmam lazım. Asıl soru işareti burada doğuyor aslında. Mesela Türkiye'de tedarikçileri bulabileceğimiz bir platform var mı? Doğru düzgün yok. Yapılmaya çalışanlar var vesaire. Bir ara Alibaba Türkiye açıldı, bir şeyler oldu. Ne olduğu belli değil. Ama Türkiye'de doğru düzgün bir tedarik sağlayabileceğiniz bir platform yok. En fazla fabrikalar bölgesine vesaire gidebilirsin.
Daha çok tekil randevu alıp tek tek insanlarla görüşüp işte elimizdeki projeyi ya da yaptırmak istediğimiz ürünü onlara birebir de sunarak bir sonuç, bir fiyat almaya çalışmamız gerekiyor.
Evet. Evet, işte bu da seni yavaşlatan bir şey. Bir fabrikaları bulacaksın, üretim yaptırabileceğin noktaları bulacaksın, tespit edeceksin. Gideceksin, ya mail yoluyla iletişime geçeceksin ya arama yoluyla iletişime geçeceksin. Önce bir derdini anlatacaksın. Ben bunu, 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 bunu istiyorum. Bir kere sen onunla iletişime geçtiğinde bir şok oluyorlar <laughs> yani. Daha önce böyle bir şey yok ya şimdi. Böyle bir kültürümüz yok bizim. Üretime nedense bir uzak kalmışız. En azından iletişimine diyelim. Hep böyle hazırda işleri var. Yürüyen bir işleri var vesaire. Dışarıdan biri geldiğinde sanki cin görmüş gibi davranıyorlar nedense, bilemiyorum. O büyük bir sıkıntı. Bir kere iletişimde problem var. Yani ilk iletişimi kurmakta sorun yaşıyorsun. Bunu yaşadığında her şeyi etkiliyor zaten. Derdini anlatamıyorsun. Derdini anlatacaksın uzun uzun. Diyeceksin ki ben bu ürünü şöyle yapacağım. Böyle bir ürün istiyorum. Bunu özelleştirmem gerekiyor vesaire vesaire. Bunları anlattın. Anladığını varsayalım. Teklif vermesi gerekiyor. Teklif biraz geç veriliyor. Bir haftada süren olabiliyor. 2-3 günde süren olabiliyor. Ama sana anında 15 dakika içinde bir teklif çıkartanı ben daha görmedim. Böyle bir sıkıntısı var. Teklif geç veriliyorsa karar aşaman da senin sekteye uğruyor haliyle. O teklifi alacaksın, oradan diğer tedarikçiyi bekleyeceksin. Ortalama bir 5 tedarikçiden teklif toplayacaksın. Sonrasında bunları değerlendirip aralarından birini seçip üretime başlatmak isteyeceksin. Böyle problemler var.
Çin'de bu iş nasıl yürüyor diye soracak olursan Çin'de şöyle yürüyor. 20 tane tedarikçi kolay bir şekilde buluyorsun. Burada ben Çin güzellemesi yapmıyorum ama işe çok sıcaklar, çok hakimler ve alışıklar. Dünyanın her yerinden insanlar onlara istedikleri ürünü kolaylıkla anlatıyor ve bunu sürekli yapıyorlar. Her gün yapıyorlar çünkü işleri bu. Anlatıyorsun ürünü. Diyorsun ki ben bunları bunları istiyorum. Bunlar yapılabilir mi? Yapılır, yapılamaz. Sana hemen bunu söylüyor. Tamam, bunlar dahil olduğunda bana bir fiyat verir misin? 15-20 dakika içinde fiyatın hazır. Bu seni çok hızlandıran bir şey. Tedarikçinin kalitesini algılayabilmen için de orada Alibaba platformunun olması güzel bir şey. Çünkü tedarikçileri inceleyebiliyorsun. Kaç yıldır bu işi yapıyor? Daha önce bu tedarikçiyle çalışanların görüşleri neler? Bunları okuyabiliyorsun. Verdiği sözü tutuyor mu üretim süresi olarak? Orada diyor ki sana 20 gün diyor mesela üretime. Bu sözü tutamıyorsa sözleşmede 20 gün yazdığı için onun orada bir teslimat yüzdesi var. Verdiği söze göre yaptığı teslimatın yüzdesi var. Bu yüzde düşmeye başlıyor platformda. Haliyle bir bakışta tedarikçi iyi mi kötü mü bunu biraz da olsa anlayabiliyorsun. Orada soru işareti çok kalmıyor. Böyle bir durum var.
Birebir de fabrikayla iletişime geçtiğinde hem bu iletişimi nasıl yönetebileceklerine dair bir altyapıları yok.
Evet.
Üstüne bir de aslında gördüğün kısmıyla güvenmek zorundasın. Yani farklı insanlar tarafından bir onaylanmış durumu yok aslında.
Aynen, hani şöyle yaparız abi ederiz abiye döner orada iş. Hani yaparsın edersin tamam da hani hangi kalitede yapacaksın ve ben buna nasıl güveneceğim? Bunun cevabı çok fazla verilemiyor çünkü elinde bir veri yok. Hadi diyelim ki biri yönlendirmiş olsun.
Ben de tam onu diyecektim yani. Benim çevrem çok geniş. Bir sürü fabrika sahibi tanıdığım var. Bunlara ben bu işi yaptırabilir miyim?
Yaptırabilirsin temelde ama yine aynı sorunlar doğacaktır. Tanıdığın da olsa muhtemelen fiyat, zaten fiyat tarafında yarışamıyoruz genellikle Çin'de. Benim gördüğüm o en azından. Bakabilirsiniz, kıyaslayabilirsiniz. Mesela basit bir ürün bulun. Tekstil ürünü olsun. Tedarikçilerden fiyat almaya çalışın. Yani deneyin, eğer böyle bir isteğiniz varsa, ben Türkiye'den üreteceğim diyorsan bence önce bir dene. Öylesine bir örnek bir ürün bul. Giriyormuş gibi git tedarikçilerin kapısına ya da tanıdıklarını bir gez bakalım. Bu ürünü üretebilir miyiz? Şunları şunları istiyorum. Bir de Çin'de aynısını dene. İkisini de dene, demek istediğim şeyi çok iyi anlayacaksın. Zaten net bir cevap çıkacak ortaya orada.
Kargo maliyetleri anlamında peki, yani Çin'den ürünleri Amerika'ya göndermemde doğan kargo maliyetiyle bu işi Türkiye'den alıp gönderdiğimde ne gibi farklar var?
Çok bir fark yok, hemen hemen aynı. Türkiye'den biraz daha <laughs> zor. Yani kargo tarafı Türkiye'den zor dememin sebebi birkaç kargo firması var. Aracı bunlar tabii ki, aracılık yapıyorlar ve işini iyi yapmayan çok fazla nakliyeci var. Haliyle çok problemler yaşanıyor. Fatura vesaire.
Yani Çin tarafı bu anlamda Amerika'ya, Amazon'a ürün yollama, konteynerla mal yollama konusuna da mı çok hazırlıklı demek istiyorsun yani?
Yapıyor bu iş. Yani sürekli yapıyor. Anlatabiliyor muyum? İşte senin iletişime geçtiğin fabrika seninle birlikte aynı konu üzerine aynı gün aynı dakika içerisinde 20 kişiyle daha konuşuyor. Zaten yaptığı iş bu. Bizim tedarikçilerimiz genelde toplu iş yapmayı seviyorlar ya. Atıyorum fason oluyor fabrika. Diyor ki ben şu markayım, gidiyorum, diyorum ki bana bundan 100.000 tane lazım işte. Anlaşıyorum, sözleşmeler yapılıyor vesaire, çok resmi ilerleyen şeyler. Tamam diyor, 100.000 malı üretmeye başlıyor. İşte her ay 100.000 mal çıkartıyor adamlara. Türk tedarikçisi bildiğim kadarıyla bunu seviyor. Bandını bozmak çok işlerine gelmiyor. Ama Çin'deki adama gitsen de ki ya ben bundan bana 1000 tane lazım. Adam üretemiyorsa bile sana üretiyormuş gibi davranır, gider yan fabrikadan alır, sana onu satar. Yani adamlar bu işi yapıyor, öyle söyleyeyim. Çok sıcaklar bu işe. Nakliye konusunda da çok sıcaklar. Hızlıca nakliye konusunda da fiyat alırsın. Sen Türk tedarikçiye şunu söyleyemezsin mesela. Bu ürün kaç kolide gidecek? Sana bunun cevabını bile veremez. Çünkü daha önce yapmamış ya. Çinliye dediğinde bu ürün kaç kolide gidecek? Zaten onu daha önce dün çıkarttığı için farklı bir insana diyecek sana 10 kolide gidiyor. Kolilerin içerisinde şu kadar var, bu kadar var. Ölçüleri bunlar, ağırlıkları bunlar. Zaten yaptığı bir iş var çünkü ortada. O nedenle bu senin elini aşırı kolaylaştırıyor. Bize çok geliyor kursiyerlerimizden. Benim elim ayağım çok uzun. Yani ben şunu üretebilirim, bunu üretebilirim, bunu yapabilirim. Benim bulunduğum bölge fabrika bölgesi, her şeyi yapabilirim. Yapalım abi diyorum genelde. Çok fazla bulaşmıyorum hani. Yapamazsın, edemezsin. Hani biraz salıyorum, yapamayıp biraz geri dönüyor. Onu görmesini istiyorum. Oradaki olay o. Çünkü biz zamanında gördük. Hani denedik, yaptık, gördük, biliyoruz. Onun da deneyimlemesini istiyorum genellikle. Hatta direkt fabrika sahipleri, yani üreticilerde de böyle problemler oluyor. Yani kendi üretse bile yapamadığı şeyler oluyor. İşte paketlemede problem yaşıyor, işi olmayan şeylerde problem yaşadıklarını görüyoruz. Umarım bu daha hızlı bir versiyonu çıkar. Türkiye'de üretmek çok isteriz. Türkiye'de üretmenin artıları da var. İşte gidiyorsun, üretim ağını kontrol ediyorsun. Değil mi? Bu güzel bir şey. Malını görüyorsun üretilirken.
Ya da olan bir şey değil de hiç olmayan bir şey üretiyorsak ya da bir ürüne yeni bir özellik koyduk ve o şekilde yeni bir ürün ortaya koyduk diyelim. Bu anlamda evet, üretime katılabiliyor olmak, direkt o işi yapan kişiyle birebir yüz yüze kontak kurabiliyor olmak belki de heyecanlandırıyor insanları.
Muhtemelen. Bir de Türkiye'de şöyle de bir şey var. Diyelim ki şunu yaptıracaksın. Şöyle bir çanta yaptıracaksın. Çok kullanılan bir şey Amazon'da bu arada bu çanta. Biz şu anda bir ürün üretiyoruz. Şu çantadan aradık. Eva bekleniyor bunlara. Bu çantayı Çin'de bir sürü çantacıyla görüşüp bunun fiyatını istediğin ölçüde üzerine marka gelecek şekilde yaptırabiliyorsun. Şimdi Türkiye'de bunu adama yap dediğinde bir kafası karışıyor. Çünkü bunu yapmamış daha önce. Yapabilecek şeyi var, malzemesi var, ekipmanı var ama yapmamış. Şimdi sen hali hazırda bunu yapan bir fabrikaya mı gidersin? Çünkü işi bu. Bunu yapabiliyor, yapıyor. Ya da yapabilecek, sen ona anlatsan aslında yapabilecek fabrikaya mı gidersin? Ya burada işler biraz sekteye uğrayacaktır. Mutlaka uğrayacaktır ama hali hazırda zaten bu işi yapan birinden bunu alman senin için çok daha mantıklı.
Onun için kalıbı hazır, planı hazır, her şey hazır. Sadece işleme koyma kısmı var. Diğeri bunu bir algılaması, orada işte hataları, kusurları örtmesi, vakit anlamında bir noktaya da varıyor aslında olay.
Evet. Zaten bütün olay vakitte. Hani maliyete girmedim bile. Çünkü maliyete bir yerde katlanılabilir. Fanteziye girersin. Dersin ki ben üretimi göreceğim. Paketlemeyi göreceğim. Onu gireceğim, bunu göreceğim. Bunun da bir maliyeti olur sana. Çin'den işte 5 dolara alırken Türkiye'den 6,5-7 dolara alırsın ama buna katlanırsın. Maliyette okeysin ama zaman senin katlanabileceğin bir şey değil. Çünkü zaman dediğimiz şey bizim yöntemde yeni çıkan bir piyasa var. Yeni bir ürün var. Geç kalıyorsun. Senin kaybettiğin her bir günde muhtemelen piyasaya yüzlerce kişi akın ediyor. Yani çünkü Çinliler bu işi daha hızlı yapıyor. Çünkü ulaşabiliyorlar. O noktadan hızlıca ürüne ulaşabiliyorlar.
Buraya kadar her şey çok güzel. Tamam, neden Çin tarafını tercih etmemiz benim zihnimde oturdu en azından. Ancak hiç görmediğimiz bir üretim, finalini dahi görmüyoruz ürünün ve bu ürünü kendi adımızla, kendi markamızla Amazon'da satıyoruz. Buraya ciddi paralar bağlıyoruz ve bunun sonucunda da Çin'deki kişinin bizi kandırma ihtimali yok mu? Çünkü ürün doğrudan bize ulaşmadığı için bilemiyoruz yani orada bir flu bir alan var.
Test. Evet doğru. Bu da haklı bir serzeniş aslında baktığın zaman. Herkesin aklında zaten ilk sorulardan biri nasıl güveneceğiz? Buna da şöyle cevap vermek lazım. Bir tedarikçi değerlendirilebiliyor. Yani tedarikçinin korkuları var. Sana kötü ürün üretmeme adına. Çünkü sen nasıl Amazon'dan müşteriye ürün satıyorsan o tedarikçi de sana Alibaba'dan o ürünü satıyor ya. Alibaba'daki verilerini kötüleştirmek istemiyor ki verilerini okuyarak tedarikçiyi seçiyorsun. Kaç çalışanı var ona bakıyorsun. Bölgesi neresi ona bakıyorsun. Bölgesi bile sana bu tedarikçinin toptancı mı, üretici mi olduğu hakkında kopyalar veriyor. Bu tedarikçi toptancıysa eğer sen tedarikçiyi arayabiliyorsun. Alibaba'ya gittin, baktın verilerine, kaç çalışanı var, fabrikası ne kadar büyük, bütün verilerine, sertifikalarına baktın, daha önce alım yapanların yorumlarına baktın, teslimat yüzdesine baktın, verdiği sözleri yerine getirebiliyor mu bunlara baktın. Her şey tutuyorsa numunesini alıyorsun. Tek bir tedarikçiden numune alınmaz. Sen bunları yaparken 5 tedarikçiye birden yapman lazım. 5 tedarikçiyle bunları konuşacaksın. Hepsinden numuneleri aldın. Hepsine oturup masada bakacaksın. Türkiye'ye de almayacaksın numuneyi. Türkiye'ye alırsan eğer zaman kaybedersin. Çin'de bir tane numune inceleyecek birini bulman lazım. Numuneleri alıyor. Görüntülü görüşmeye giriyorsunuz Selçuk Bey'le. Oturuyorsunuz. Birinci tedarikçi, ikinci tedarikçi, beşinci tedarikçiye kadar tek tek açıyorsunuz paketlerini. İşte plastik kalitesi nasıl, fonksiyonları nasıl, tuşları nasıl, varsa ürünün genel bir problemi onu söylüyorsun. Diyorsun ki genelde müşteriler şunları söylüyor Amazon'da. Bunlara bir dikkat edelim. Bunlara bakıyorsun, inceliyorsun. Aralarından birini seçiyorsun tedarikçinin. Diyorsun ki bu tedarikçi okey, kalitesi güzel. Gidiyorsun bununla pazarlıklarını yapıyorsun. Her şeyin tamam. Sonrasında sözleşmeni hazırlıyorsun ki sözleşme konusu çok önemli. Alibaba'da hazırlıyorsun bu sözleşmeyi. Diyorsun ki 20 gün üretim anlaşmıştık. 20 gün üretim sözleşmede yazsın. EXV ya da DDP anlaşmıştık. Yani ürünün teslimat şekli. Ya tedarikçi üretip bırakacak, nakliyesini sen yapacaksın ya da nakliyesiyle birlikte tedarikçini yapacak. O zaman DDP yazacak ya da EXV yazacak. Bu terimleri şuradan bulabilirsiniz. Şimdi bunlar yazıyor sözleşmede. Ürünün tüm detayları. Özelleştirme için pakette şunu kullanacağız. Yeniden basılacak. İşte kullanım kılavuzu basılacak yeniden. İçine şu eklenecek, bu çıkartılacak, şunlar olacak. Bunların hepsi sözleşmede yazıyor. Her şey okey. Ödemeni yaptın. Artık o iş Alibaba'da. Sen o ödemeyi de Alibaba'ya yaptın aslında. Arada trade assurance varsa eğer, Ticaret güvencesi. Senin o sözleşmede yazan her şeyin okeyse, ürünün kalitesi, yaptığın özelleştirmeler, her şeyin tamamsa tedarikçi bunları yapmak zorunda. Velev ki yapmadı. Bunu anlamak için şunu yapman gerekiyor. Üretim bitti, ürünler kolilendi, paketlendi. Yola çıkmadan önce denetim ekibini fabrikaya veya fabrikanın deposuna, artık ürünlerin neredeyse oraya yolluyorsun. Sonrasında yine görüntülü görüşmeyle birlikte koliler açılıyor. İçlerinden işte 10 tane koli varsa 10 tanesi de açılıyor. Birinci koliden 2 tane altlardan, ortalardan sondajlamayla. İkinci koliden bir tane ortalardan yine bu şekilde alınıyor. 20 tane ürün masaya çıkartılıyor. Hepsi tek tek test ediliyor. Şimdi burada fire oranına bakacaksın. Diyeceksin ki aralarından bir tanesi sıkıntılı çıkabilir mesela. Ama genel bir problem varsa, anlaştığın şeylerin sözleşmede yazan şeyler uygulanmadıysa direkt ürünler oradan çıkmadan sözleşmeyi iptal edip direkt Alibaba'ya başvuruyorsun ya da tedarikçiyle konuşuyorsun. Böyle konuşmuştuk, böyle yaptın. Zaten tedarikçi anlayışlı oluyor böyle noktalarda. Direkt olarak halledebiliyorsun genellikle problemini. Halledemezsen de araya Alibaba'yı sokuyorsun. Diyorsun ki biz böyle anlaştık, tedarikçi böyle yaptı. Benim trade assurance'ım var, bu sorunu çözelim. Ya tam ödeme alıyorsun, geri ödeme, ya da problem çok büyük bir problem değilse, o şekilde satılabilecekse, piyasada sana zarar vermeyecek bir şeyse tedarikçiden atıyorum 10.000 dolarlık bir sözleşmede 2.000 dolar iade alıyorsun. O ürünlerle devam ediyorsun. Tamamen sana kalmış oluyor.
Aslında işte tüm bu olay Çin'in bu sürece hazırlıklı oluşu, süreci A'dan Z'ye yönetebilme durumuna da bir örnek bu söylemiş olduğun şey.
Sistem. Aynen. Çin'de böyle çalışacaksın. Yoksa olmaz. Zaten dediğin gibi güvensiz olur yani. Bir kere Alibaba'yı devreden çıkartmayacaksın. Orada Alibaba koruyucu. Ama Alibaba'yı devreden çıkartırsan, tedarikçiyle direkt baş başa kalırsan o bir sıkıntı doğurabilir tabii ki. Bir süre sonra Alibaba'yı da devreden çıkartıyoruz. O ayrı bir hikaye. İşte 5 siparişi Alibaba üzerinden yaptın. Sonraki siparişlerini artık tedarikçiye güveniyorsun. Tedarikçi de sana güveniyor bu arada. Çünkü senin devamlı müşteri olduğunu anladı, ürününün tuttuğunu anladı. Sürekli sipariş vereceksin ondan. Bunu biliyor. Sana zaten ona göre davranıyor. Ve arada bir inspektör gönder. Yani tedarikçiye ne yap? Birinci siparişte inspektör gönderdin, denetim gönderdin, test ettirdin. İkincide gönderme ama göndereceğini düşünsün. Üçüncüde de gönderme. Dörtte gönder. Bu sefer diyecek ki arada bir gönderiyor bu. Hani buna ona göre davranalım. Hata yapmayacaktır diye düşünüyorum. Burada amacım kesinlikle Çin güzellemesi yapmak değil ya da Türk üreticileri kötülemek değil. Sadece Çin'de kurulan bir sistem var ve işe çok sıcaklar. Hızlıca üretebiliyorsun, hızlıca yapabiliyorsun. Türkiye'de bazı problemler var. Bunu aşabilmiş değiliz. Bizim yaptığımız yöntemde de hız önemli, anlaşabilmek önemliyse işi düşüneceksin. Yoksa öte yandan Türkiye'ye geldiğinde geç kalacaksın. Muhtemelen de başarısız olacaksın. Bütün işini riske atmış olacaksın. Bu nedenle bu bilgiler çok önemli. Bence değerlendirin derim. Şimdilik görüşmek üzere. Ben Muhammet Usta. Hoşçakalın.